Bakın size kimi getirdim.
Oo, maşallah pek de yakışıklıymış.
Nasılsın Müzeyyen teyzeciğim?
İyiyim Tayfuncuğum. Ah seni görmek ne güzel. Alev söylediğinde o kadar çok sevindim ki. Özlettin kendini.
Ben de öyle. Ben de sizleri çok özledim.
Tayfun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Yine çok yakışıklısın dostum.
Eyvallah.
Doğru söze ne denir? Yakışıklıdır benim paşam.
Tayfun tanıştırayım, Cevriye halam.
Merhaba. Ben de memnun oldum.
Gerçi halam artık seni çok iyi tanıyor. Adın o kadar çok geçiyor ki burada.
Doğru söylüyor. Yani Alev seni bahsede bahsede bitiremedi. Gerçi az bile anlatmış.
Ay Tayfuncuğum, Cevriye Hanım'ın merakını gidermek pek kolay olmadı da.
Tayfun, hoş geldin.
Ha, hoş bulduk. Nasılsın? Senin ufaklık nerelerde? Yoksa yine saklambaç mı oynuyor?
Uyudu. Ya kreşe başladığından beri erken uyuyor.
<laughs> Büyüdü ha ufaklık.
Sizde çoluk çocuk yok mu?
Maalesef. Ama Asya gibi bir kızım olsun çok isterdim.
Eskiler ne demiş? Erken kalkan yol alır, er evlenen döl alır diye. Gerçi siz geç kalmış sayılmazsınız. Gerçekten istemek lazım. Şöyle sağınıza solunuza bakmak lazım.
Doğru. İstemek lazım. Oturalım.
Hadi yavrum otur. Hadi çocuğum.
Yenge pilavı alabilir mi?
Tayfun hayırdır? Biz o kadar çağırdık seni gelmedin.
Dağ evinin önünde öyle karşılaştık ayaküstü. İşte ben de sonrasında Tayfun'u aradım, o da kırmayıp buraya kadar geldi.
Tayfun daha evinde olduğunuzu biliyor muydu ki?
Tayfun öyle şeylerden bahsetmeyi sevmez ama bir operasyon için oradaydı.
Dağ başında ne operasyonu?
Önemli bir şey değil. Asılsız bir ihbar. Ben de oraya kadar gitmişken çok gerildim. Ömer'in de dağ evinde olduğunu biliyordum. Gittim. Yengemin leziz yemeklerinden yedim. Krallar gibi ağırlandım.
Oo. Zehra.
Bir daha gidecek olursanız muhakkak gelmek isterim. Yengemin o leziz yemeklerinin tadına bakmadan olmaz.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne diyeyim? Şanslı adamsın Ömer.
Evet. Biliyorum.
En az ben de onun kadar şanslıyım.
Yenge, vallahi bravo. Ömer'in evleneceğini hiçbirimiz düşünmezdik. Ama şimdi Ömer hem evli hem aşık.
Görüyor musunuz, ben abartmıyormuşum işte. Kaç adam bakar ki sevdiğine böyle aşkla.
Kollayın bakalım birbirinizi. Nereye kadar gidecek bu iş? Ama oraya kadar gittiğinde garip bir olayla karşılaşmadın mı?
Ne gibi?
Bilmem, yani öylesine sordum. Tayfun, Amerika'da bir şey söylemiştin bana, hatırlıyor musun? Polisler olaylara değil, olaylar polise gider diye.
Hatırladım. Ama şunu da öğrendim ki öğrencilikle gerçekler örtüşmüyormuş.
Ya komiser bey, en sonunda benim dediğime geldin değil mi? Okul hayatıyla iş hayatı başkaymış.
Oo maşallah komiser ha? <laughs> Ne güzel, Allah nazarlardan korusun. Allah kazalardan belalardan saklasın. E iş güç ne güzel yerinde. Bu evlilik işi niye olmadı Tayfun Bey? Yani boylu poslu pek yakışıklısın maşallah.